A Y T denememize bakıyoruz arkadaşlar. yirmi sekizinci soru demiş ki, İnsan iskelet sistemi eksen ve üyeler olmak üzere iki kısımda incelenir. Eksen baş ve göğüs iskeleti demektir. Görevlerin hangilerinin gerçekleşmesinde etkili olabilir demiş. Kan hücresinin üretimi, evet, kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir. Merkezi sinir sistemi organlarının korunması, evet, bütün organları hatta iskelet sistemi korur. Kalsiyum gibi minerallerin depolanması, fosfor gibi minerallerin depolanması iskelet ve kas sisteminin görevidir. Vücuda şekil verilmesi, diklik sağlanması yine iskelet sisteminin görevidir. Soru yirmi dokuza geldiğimizde arkadaşlar, bir kas lifindeki gerilim ile aksiyon potansiyeli arasındaki ilişki gösterilmiş. Buna göre hangi yorum yapılabilir demiş. Tek bir aksiyon potansiyeli kasılma ve gevşeme evrelerinin tamamlandığı bir kasılma süreci meydana getirir. Buna baktığımız zaman ee, şurada görebiliyoruz. Bir kasılma, bir gevşeme, yani evrelerin tamamlandığı bir süreç meydana getirmiş oluyor. Kas lifi tamamen gevşemeden ikinci bir uyarı alırsa iki kasılma süreci birbirine eklenir. Evet, biz buna fizyolojik tetanos adını veriyorduk. Bakın şurada ve şurada tam gevşeme olmadan ikinci bir uyartı geldiğinde ya da şuradaki gibi ikinci bir uyartı geldiğinde tam gevşeme olmadan tekrar kasılır. Kas lifine gönderilen impuls frekansının artması kas gerilimini arttırır demiş. Evet, yani onu da şurada görebiliriz. O kadar sık uyarı vermiş ki hiç gevşeme olmadan tam tetanos dediğimiz durum karşımıza çıkmış arkadaşlar. O yüzden bu üç yorumu da yapabiliriz. Soru yirmi dokuz. İşitme ile ilgili aşağıdaki yapılar kendi içerisinde görev alma önceliği bakımından sıralanacak olursa dördüncü sırada hangisi bulunur demiş. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak olarak bakacağız. Kulak zarı dış kulağa aittir. Birinci yapı burası. Çekiç, örs, üzengi kemikleri orta kulaktadır. İkinci kısım burası. Oval pencere orta kulağı iç kulağa bağlar. Üçüncü kısım burası arkadaşlar. Daha sonra kanallar. Vestibüler kanal, kohleer kanal ve timpanik kanal. Önce vestibüler kanala gider. Sonra timpanik kanal, en son kohleer kanala gelerek Korti organında duyma eylemi gerçekleştirilir. Dördüncü sırada vestibüler kanal karşımıza çıkacaktır.
Demiş ki soru otuz bir. Bir polizomun elemanları aşağıda görülmektedir. Neydi polizom? Bir mRNA'ya birden fazla ribozomun bağlanması durumuydu. Buna göre ifadelerinden hangisi söylenebilir? Aktif polizomlarda mRNA, tRNA ve rRNA molekülleri birlikte bulunur. Evet, şurada gördüğünüz mRNA'dır. tRNA'lar amino asitleri getirecek, ribozomda rRNA'dan ve proteinden oluşuyor. Bir mRNA farklı polipeptit çeşitlerinin üretiminde görev alabilir. Hayır, şifreye göre üretildiği için mRNA o şifreyi taşıyor ve tek çeşit amino asit yani tek çeşit protein üretilir. Polizomlar çekirdek sıvısındaki protein sentezi olaylarında oluşur. Sadece sitoplazmada değil, mitokondride, kloroplastta da ribozom olduğu için buralarda da oluşabilir. O yüzden doğru seçeneğimiz A. Soru otuz ikiye baktığımızda arkadaşlar, otuz ikinci soru bize ne demiş? Böbrek nefronlarında Malpighi cisimciğinden süzülen, önce Malpighi cisimciği neydi? Ona bakalım. Glomerulus yani getirici götürücü atar damarların kılcal kan damarı ve etrafını saran Bowman kapsülü Malpighi cisimciğini oluşturuyordu. Buradan süzülen tüpler içerisine salgılanmayan bir maddenin bir kısmı geri emilmiş, bir kısmı idrarla atılmıştır. Buna göre ifadelerle, ifadelerden hangisi doğrudur demiş. İdrarla atılma hızı süzülme hızından yüksektir. Bu bilgiyle böyle bir sonuca varamayız. Beslenme yoluyla fazla miktarda alınmış suda çözünen bir vitamin olabilir. Evet, suda çözünen vitaminleri atıyoruz arkadaşlar fazlasını. Eğer fazla almışsak atmışız demektir. Epitel dokudan geçebilecek kimyasal özelliklere sahiptir. Evet, zaten süzülme ve emilme olabilmesi için bunlar difüzyon ve aktif taşıma ile gerçekleşiyor. Monomer olması gerekir. O yüzden üç doğru. Karaciğerden kana verilen bir üre molekülünün olmadığı kesin olarak söylenebilir. Söylenemez çünkü bir kısmı geri emilmiş, bir kısmı atılmış. Biz oluşan ürenin yüzde ellisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Geri emilimini gerçekleştiriyoruz. O yüzden üre değildir diyemeyiz. Doğru seçeneğimiz C. otuz üçüncü soruya baktığımızda insanda alveol, aort kanı ve doku sıvısının oksijen ve karbondioksit kısmi basınçları ile ilgili bir tablo verilmiş. Buna göre yorumlarından hangisi yapılabilir demiş. Alveol boşluğundaki oksijen molekülünün tümü kana geçmez. Ee, evet, şöyle baktığımız zaman E, alveolde yüz on kadar kısmi basınç, doku sıvısında kırk, aortta yüz, yani tamamı tümü kana geçmemiş arkadaşlar. Gördüğümüz üzere doğru. Doku sıvısının pH değerinin aort kanına nispeten daha düşük olması beklenir. Şimdi bu şöyle arkadaşlar, e, doku sıvısının pH değerinin düşmesi ya da pH'ın düşmesi karbondioksitle alakalıdır. Doku sıvısında yüzde altmış iken karbondioksitin kısmi basıncı aortta yüzde, e, nerede? Aortta yüzde kırk kadar var. O yüzden e, pH değeri daha doku sıvısında daha düşüktür arkadaşlar. Daha yüksek değil. Yani asidite doku sıvısında daha fazla. Dokulara taşınan, dokulara kan taşıyan damarların bunlar aorttur arkadaşlar ya da atar damarlardır. Karbondioksit kısmi basıncının doku sıvısından düşük olması karbondioksitin difüzyonla kana geçmesinde etkili olur. Evet, oksijen ve karbondioksitin tek taşınım yolu difüzyondur ve buradaki kısmi basınç farkı bu olaya sebebiyet verir. Doğru seçeneğimiz de. Soru otuz dörde baktığımızda insanda hormonal sistemle ilgili hangisi doğru verilmiştir? Denetleyici ve düzenleyici sistemin iki ana elemanından biridir. Evet, e, hormonlar düzenleyici moleküllerdir. O yüzden çok çok önemlidir. E, eksikliği ve fazlalığı hastalık yaptığı için hem denetleyici hem de düzenleyici olarak görev alır. Tabii bir diğer sistem sinir sistemi, e, solunum sistemi ya da boşaltım sistemi de düzenleyici olarak görev alıyor. Vücuttaki farklı yapılar arasında kimyasal haberleşme de etkili olur. Bu da doğru. Hormonal haberleşmelerle vücudumuzun dengesi sağlanmış oluyor. Genellikle hedef organ üzerindeki etkisi sinirsel etkiye göre daha hızlı ve kalıcıdır. Aksine daha yavaş, evet kalıcılık olarak doğru, daha ama hızlı değil, yavaş ve uzun sürelidir. Vücuttaki etkisini gösterebilmesi için hedefine ulaşmadan, ulaşmasında kan dolaşımı aracı olur. Evet, hormonlar kanla birlikte taşınır. Doğru seçeneğimiz de. Bir bitki hücresinde gerçekleşen A T P üretim olayı için şurada önce bitkiyi bir yuvarlak içine alalım. Tanımlamalarından hangisi yapabilir? Gerekli enerji ışıktan karşılanmış olabilir. Evet, A T P üretirken fotofosforilasyonla bunu üretmiş olabilir. Bir çeşit defosforilasyon tepkimesidir. A T P üretim dediği için defosforilasyon A T P'nin kullanıldığı olaydır. O yüzden A T P üretimi fosforilasyondur. Enzim aracılığıyla gerçekleşir. Vücutta her şey enzimlerle gerçekleşiyor. Çekirdekte gerçekleşir demiş. A T P'nin üretimi mitokondri dediğimiz organelde gerçekleşmiş olur. O yüzden bir ve üç yani Bolu.
otuz altıncı soruya geldiğimizde demiş ki dengeli beslenen sağlıklı bir insanda beslenme yoluyla vücuda alınan kompleks organik besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlanma süreci faktörlerinden hangilerine bağlı değildir? Sindirim kanalına boşaltın, boşaltılan enzim miktarı, enzim artarsa parçalanma hızlanır. Kalın bağırsak uzunluğu, kalın bağırsakta sindirim yoktur. O yüzden bir etkisi yok. Besinlerin yüzey alanının büyüklüğü, yüzey alanı e, ne kadar büyürse o kadar aslında yavaşlar. Ne kadar parçalarsak o kadar hızlı gerçekleşmiş olur. İnce bağırsaktaki villusların sayısı, villus geri emilimde etkilidir, parçalanmada değil. O yüzden cevabımız Bolu, yani bir ve dört. Soru otuz yediye bakıyoruz arkadaşlar. Suyun sıcaklık derecesindeki değişime bağlı olarak belirli bir bölgedeki bir balık türünün popülasyon dağılımına ilişkin aşağıdaki grafik verilmiştir. Buna göre hangi yorum yapılabilir demiş. Ekosistemin abiyotik faktörleri popülasyon dağılımını etkiler. Evet, abiyotik faktörler canlı olmayan faktörlerdir. Sıcaklığın değişmesi balık yoğunluğunu etkilemiş. Optimum aralık bölgesinde tür içi rekabetin diğer bölgelerde yüksek olması olasıdır. Evet, optimum bölgesinde canlı daha fazla olduğu için rekabet daha fazladır. Canlılar yaşam alanlarında tolerans aralıklarının alt ve üst sınırının dışındaki bölgelerde yayılış göstermezler. Bakın, hoşgörüsüz bölgede canlı yok. Doğru yani. Sıcaklığın çok düşük ya da çok yüksek olmasının canlı bolluğuna etkisi yaklaşık olarak aynı olmuştur. Evet, bakın, hoşgörüsüz ortam yani çok düşük, hoşgörüsüz bölge yani çok yüksek. İkisinde de canlı yok. Ya da işte psikolojik stres alanına baktığımız zaman biri düşük sıcaklıktaki stres alanı, biri yüksek sıcaklıktaki, canlı çok az. Hani yaklaşık olarak ifadesel olarak bu yorumu da yapabiliriz. Doğru seçeneğimiz E'de verilmiştir. Soru otuz sekiz. Ökaryot bir hücredeki D N A ve R N A çeşitlerinin tümü için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? D N A şifresine göre üretilme. Evet, D N A'nın replikasyonunda da şifreyi D N A'nın kalıp zinciri verir. Hatta iki zinciri de verir diyebiliriz. Ee, R N A'larda D N A'dan alınan şifreye göre üretilir. O yüzden doğru seçeneğimiz budur ama diğerlerine bakalım. Kendini eşleyebilme, D N A eşleyebilir, R N A çeşitleri eşleyemez. Sitoplazmada serbest halde bulunabilme, ökaryot bir hücre dediği için D N A çekirdeklidir. Zayıf hidrojen bağı bulundurma D N A'da vardır, T R N A'da vardır ama R N A'nın diğer çeşitlerinde yoktur. Pürin bazı sayısı kadar pirimidin bazı içerme bu çift zincirli molekülde geçerlidir. Yani D N A'da, R N A'da böyle bir ifade yoktur.
Geldik otuz dokuzuncu sorumuza. Hep söylediğim çıkması muhtemel sorulardandır dediğim soru kalıbı. İnsanda dolaşım sistemine ait genelleştirilmiş bir şema aşağıda verilmiştir demiş. Şemadaki A noktasındaki bir alyuvar molekülü B noktasına ulaşıncaya kadar aşağıdaki yapıların hangisinden geçmek zorunda değildir demiş. A bir atar damar arkadaşlar. B'de bir toplar damar. Burası kalbin sol tarafı, burası kalbin sağ tarafı. Yani temiz kan A ile birlikte çıkıyor, dokulara gidiyor. Dokularda da kirlenerek tekrar kalbe temizlenmesi için geri geliyor. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar bakın ilk olarak e, burada aortla e, çıktığını söylersek bakalım herhangi bir yön belirtmiş mi? Belirtmemiş. Tamam. Şimdi aortla birlikte kan çıkmış olacak. Daha sonra vücuda doğru dolaşacak. Vücudu dolaşırken dokulara gidecek, oksijeni ve besini bırakacak, atık maddeleri alıp gelecek. Daha sonra kalbin üst ve alt ana toplar damarıyla birlikte kalbe geri dönüş sağlayacak. Tekrar temizlenmek için akciğere gidecek. Akciğere gittiğinde alveol kılcallarından geçecek ve tekrar kalbin sol tarafına doğru geliş sağlamış olacak arkadaşlar. Bunu sıraya koyduğumuz zaman da temizlenip geldiğini varsayarsak alveol kılcallarından geçecek. Alveolde kan oksijen bakımından zenginleşerek zengin kan yani temiz kan kalbin sol karıncığına gelecek. Aortla birlikte bütün vücuda, bütün vücutta kirlendikten sonra üst ana toplar damarla tekrar kirli kan sağ tarafa doğru dönmüş olacak. Ama kapı toplar damarından geçmez. Neden? Çünkü kapı toplar damarı şurası ince bağırsak olsun, şurası karaciğer olsun. İnce bağırsakta emilen besin maddeleri yani monomer haline gelmiş besin maddeleri kapı toplar damarıyla birlikte önce karaciğere gelir. Karaciğer üstü toplar damarıyla birlikte alt ya da üst ana toplar damarla kalbin sağ tarafına doğru dökülür. O yüzden A'da işaretlenen bir alyuvar molekülünün kapı toplar damarında görülme ihtimali yok. O yüzden cevabımız E. Soru kırka geldiğimizde arkadaşlar ovaryumlar yani yumurtalıklar içerisinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir? Embriyonik gelişimin segmentasyon olaylarının yani aslında hücre bölünmelerinin başlaması bu neredeydi arkadaşlar? Fallopi tüpü dediğimiz yapının içerisinde. Döllenme ile zigot oluşumu yine fallopi tüpünde gerçekleşir. Oogenezin tamamlanması, tamamlanma olayı döllenme gerçekleştikten sonra olduğu için fallopi tüpünde gerçekleşir. Endokrin salgı üretimi yumurtalıkta yani ovaryumda gerçekleşir. Östrojen gibi, progesteron gibi hormonlardan bahsediyoruz endokrin salgıda. Plasentanın oluşumu yine rahim dediğimiz uterusta gerçekleşmiş olacak.
Uterusta gerçekleşmiş olacak. O yüzden ovaryumda gerçekleşen D'dir.
O yüzden ovaryumda gerçekleşen D'dir.